Yenil, yenildik. Düşmanlarımız bu yenilgiden yararlandılar. Yurdumuzu paylaşmaya başladılar. Büyük Atatürk bununla birlikte bu bayrağı razı olmadı. Mustafa Kemal on dokuz Mayıs Samsun'a çıktı. Yurdun kurtarılması için Sivas'ta, Erzurum'da toplantılar yaptı. Yurt bakım, bakımsız, halk cahil kalmış ve fakir düşmüştü. Ne fabrikalarımız, ne yollarımız, ne de okullarımız vardı. Vergiler ödeyen, ödenmeyecek kadar ağırdı. Halk bu yirmi halk bu, halbuki yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi yirmide bütün bu kötü yönetime son verilmiş, padişahlara ilgi kesilmişti. Bundan sonra gece gündüz çalışacak, yurdun düşmanlarımız elinde kalan kısmı kurtarılacaktı. Son üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihi Türk çocuğu hiç, hiçbir zaman unutmaz. Erol arkadaşımıza teşekkür ederim. Şiir okumak için huzurlarınıza Sevgi Taşoğlu'nu davet ediyoruz.
yirmi üç Nisan, neşe dolu yol insan, kırmızı bir gün doğdu, karanlıklar boğdu. Neşe dolu yol insan, çünkü yirmi üç Nisan, çocuk haftası bir gün, yurtta düğün vardı.
Davet ediyoruz.
yirmi üç Nisan, bu yurdun, bu devletin, yüce cumhuriyetin sahibiyiz çocuklar. Bu göklerin, bu yerin, kutlu emanetlerin bekçisiyiz çocuklar. Türk'üz ne mutlu bize, bu bayram kutlu bize, sevinin çocuklar.
Şevki Demirci arkadaşımıza teşekkür ederiz.
Yumurta yarışında, yumurta yarışında olan arkadaşımızı söylüyor. Erdem Bakıoğlu, Ummiye, Ümmü Gülsüm Keskin, Fatma Akıcı, Rüzgar, Oktay Özdemir.
Tutma tutma. Koş lan Erdem.
Birinci Fatma Akıcı, ikinci o da o da mı Fatma Akıcı? İkisi de Fatma Akıcı oluyor değil mi?
Muammer arkadaş.
Seni delik delik deler, delerim. Kar buralar toprağını ele.
Çocukları, gözler ileri, başlar yukarı. Yarınki hayat, yurt ufukları, her şey sizindir Türk çocukları. Çocuklarınız vatan malıdır. Ulu ağacın birer dalıdır. Yardım görmeli, bakılmalıdır. Her şey özü ateşli Türk çocukları.
Ubeydullah arkadaşımıza teşekkür ederim. Şimdi huzurlarımıza Fatma Duru arkadaşımızı davet ederiz.
Şiir okuyacak mısın Fatma? Şiir okuyacaksın.
yirmi üç Nisan, vücudumuz sağlam dinç, gönüllerde bir sevinç, mesut, nasıl sevinmez insan bugün yirmi üç Nisan, her yerde şenlik düğün, bu ne büyük mutlu gün, yüce bayramı Türk'ün bugün yirmi üç Nisan.
Fatma Duru arkadaşımıza teşekkür ederiz.
Çuval yarışında olanları okuyorum. Cemal Küçük, Şevket Özdemir, Ahmet Bekar, Hüseyin Bekar, Yaşar Göksoy.
Çizgiyi önce geçen yarışı kazanıyor, anladınız mı? Üç dediğim zaman hareket ediyorsunuz. Çizgi orada çizilmiş mi? Üç. Birinci Hüseyin Bekar, ikinci Cemal Küçük.
Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, meclis bugün kuruldu. Padişah yurttan kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle dolu insan.
Ayşe, Ayşe Özel arkadaşımıza teşekkür ederiz. Şimdi huzurlarınıza Tahir Yaşar arkadaşımızı davet ederiz.
Tahir iki tane söyleyeceksin, şimdi birini söyle. Tamam. Şimdi birini söyle.
Annem beni yedirdi, bu vatana yolladı. Annem beni yedirdi, bu vatana yolladı. Adını teslim etti, Allah'a ısmarladı. Adını teslim etti, Allah'a ısmarladı. Boş oturma canı girdi, hizmet eyle vatana. Boş oturma canı girdi, hizmet eyle vatana. Sütü kana her olmazsa olmazsam düşmana. Sütü kana her olmazsa olmazsam düşmana. Yastığımız mezarı taşı, yorganımız kan olsun. Yastığımız mezarı taşı, yorganımız kan olsun. Biz bu yoldan dönür isek namus bize ar olsun. Biz bu yoldan dönür isek namus bize ar olsun.
Gide gide bir söğüde dayandım dayandım. O söğüdün dallarına boyandım, gelin boyandım. Ben o yara dallar kadar güvendim güvendim. Güvendiğim dallar elime geldi, elime geldi. Ölem ben, ölem ben, kurban ölem ağzındaki dilem ben, gelin dilem ben. Yüce dağ başına çadır açarım açarım. Çadırın içine güller saçarım, gelin saçarım. Ben her geçende o yana sorarım sorarım. Güvendiğim dallar elime geldi, elime geldi. Ölem ben, ölem ben, kurban ölem ağzındaki dilem ben, gelin dilem ben.
Günlerdir yolunu bekledik durduk, sen geleceksin diye çiçek açtık, bahçeler bütün ağaçlar, leylekler yollarına döndü, toprak ısındı, uyandı karıncalar, çoluk çocuk yollara döküldü. Bugün içindeyiz hepimiz, bayraklarla süsleniyor balkonlar, cadde ve sokaklar kuruluyor. Bizim marşı çalıyor bandolar, nasıl sevinmeliyim geldiğine, okulda bayram, evde bayram, sokakta bayram, hoş geldin yirmi üç Nisan. Sana gözlerimizde sevinç, bahçelerimizden bahar getirdik. Bahar hemen bitivermese bu yolculuk, seni kucaklamaya geliyor bugün. Köyler şehirler, dolusu çocuk.
Zekeriya arkadaşımıza teşekkür ederiz. Şimdi huzurlarımıza Ali Akıcı arkadaşımızı davet ediyoruz.
Furkat'a, Gazi Paşa, al bayrağı çekti başa, hayat verdi dağa taşa, yirmi üçe geldi Nisan, hürriyete erdi insan.
Kahraman, Birgül Kılıç, Seherbaş.
Çocuklar yola doğru taşmayın. Sayın misafirlerimiz, bu yarışmamızın özelliği de şu. Yolda giderken kim iğneye teli de takarak birinci çizgiyi geçerse yarışmayı o kazanmış oluyor. Çocuklar bak, yerinde geçirmek yok teli iğneye. Takma. Bak şöyle uzaktan tutun bakalım ellerinizi. Ellerinizi uzaktan tutun. Giderken takacaksınız. Ama adam isterse e, bir, iki, üç dedikten sonra orada takıp gidip yetişebilir. O da var yani. Bir, iki, üç. İvan'ın birinci oldu. Birgül Kılıç birinci, Tevhide ikinci oluyor. Tevhide gel bakalım buraya.
Muallim penceresi cam cama, muallim selam saldım amcama, muallim selam saldım Amcama, muallim, amcam kızını vermezse, muallim, amcam kızını vermezse, muallim, turşuyla koysun cana, muallim, turşuyla koysun cana, muallim, penceresi perdeli, muallim, penceresi perdeli, muallim, çiçek açmış serdani, muallim, çiçek açmış serdani, muallim, penceresi kapalı, muallim, penceresi kapalı, muallim, konu altın saatti, muallim, konu altın saatti, muallim, öyle bir yer sevdim ki, muallim, öyle bir yer sevdim ki, muallim, ablasından öğüttü, muallim, ablasından öğüttü, muallim. Atatürk'ün diridir birbirler, sümbülün bir yeridir sanki saçı, zaferin ufkundaki bayrak güller. Atamız meclisi açmıştı bugün, bu büyük gün bize bayramla düğün. Yurdu düşman ile sarmıştı bütün, kırılıp kaldı bükülmez kollar. Düşmanın hepsi boyun eğdi sana, borçlusun bunları bir bir yapana. Koşarak gelir mübarek vatana, yiğit İzmir, güzel İstanbullar. Kutlu bayramların en kutlusu bu ve bütün günlerin en mutlusu bu. Tatlı mevsimlerin en tatlısı bu, koşarak tartılar, oynar dağlar. Gülelim biz de çocuklar, coşalım, coşalım, kaynaşalım, oynaşalım. Tasasız, gamsız, elemsiz koşalım, kucak açmış bizi bekler yollar.
Tahir arkadaşımıza teşekkür ederiz. Şimdi huzurlarınıza şiir okumak şiir okumak için Ummi akıllı arkadaşımızı davet ederiz.
yirmi üç Nisan, bugün yirmi üç Nisan, neşe doluyor insan, gülüyor hep yüzümüz, en sevinçli günümüz. Çocuk haftası bugün en mutlu, en güzel gün, nasıl sayılmaz insan, bugün yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan, önce düşmanı kovduk, devrimleri yaptık biz, bayramımızda gün mutlu sevinçliyiz. Kulaklan Türk çocuğu, büyük bayramı kutla, sana bu yurdu veren atamızı unutma.
Gitmedi mi? Oraya gidecek. Görmüyorum ki Cemal nerede hani? Cemal! Cemal bu tarafa gel Cemal! Buradan oraya ses çıkmaz ki ya. Ha, adam oraya gelseydi normaldi ya adam köşe. Cemal gel bakalım, gel gel.
Gel gel. Yeter. Sayın misafir, iki grup haline getirdik çocukları. Ellerinde birer tane bayrak vardır. Bayrak elinde olan öğrencimiz gidip koşup arkadaşlarının etrafını dolandıktan sonra getirip bayrağı diğer arkadaşına verecek. Böylece hangi grup önce bitirirse yarışmayı o kazanmış oluyor. Bir, iki, üç. Metin'in grubu kazandı.
Yarışmacı arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. Şimdi türkü söylemek için huzurlarınıza Fatma Durur arkadaşım.
İstanbul'a ısmarladım eleyi vay vay, eleyi vay vay, leyi vay. Benim yarım İstanbul'un meleği vay vay, meleği.
Vay motoru vay vay motoru vay. Benim yarım İstanbul'un doktoru vay vay doktoru vay. İste yavrum iste, laylon gömlek iste, laylon gömlek üstüme, çarpaz düğme iste, çarpaz düğme çözmeye bir delikanlı iste. İstanbul'a ısmarladım şekeri vay vay, şekeri vay vay, şekeri vay. Benim yarım İstanbul'un şoförü vay vay, şoförü vay vay, şoförü vay. İste yavrum iste, laylon gömlek iste, laylon gömlek üstüme, çarpaz düğme iste, çarpaz düğme çözmeye bir delikanlı iste.
Yaşayın bakalım. Şişir, elle patlatmak yok.